Şimdi hiç sevmem dedikoducu insanı ama bir erkek olunca daha nefret ederim. Çünkü neden? Dedikoduyu erkeğe hiç yakıştıramıyorum.
Değil mi?
Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bir ayrımcılık yapıyorsun?
Doğru.
Kadına yakışıyor mu? Değil. Ama kadınlarda bir tık daha estetik <laughs> duruyor gibi. Ama erkeğin dedikoducu olanı maazallah evlerden ırak. Kocam o kadar dedikoducu ki ailesinin, benim ailemin, arkadaşlarının, hatta televizyondaki ünlülerin bile dedikodusunu yapıyor. Günah dediğimde de beni azarlıyor. Bu yüzden beni azarlaması da günah değil mi demiş.
Evet. Günah üstüne günah.
Değil mi hocam?
Hem dedikodu. Bir defa bakın kardeşlerim. Hani biz bazen böyle bazı şeyler üzerinde çok dururuz ya, haramdır, haramdır, haramdır. İşte şunu yemeyin, şunu içmeyin. Şimdi tamam, buna dikkat ediyor adam. Ama bir de bakıyorsun ki aynı bu kişi gibi gıybet meselesinde, dedikodu meselesinde hiç adamın şeyi yok. Yani böyle bir çekincesi yok, sakıncası yok. Ne varmış diyor. Rahat rahat dedikodu yapıyor. Onun bunun kuyusunu kazıyor. Bu dedikoduların içerisinde bir kısmı gıybet olsa yine iyi. Bir kısmı da iftiraya kaçıyor. Mesela hani bir söz vardır. Kişi kendinden bilir işi diye.
Doğru.
Şöyle düşünüyor, ben olsam öyle yapardım deyip deyip karşı tarafa o da öyle yapmıştır, böyle yapmıştır, öyledir. Öyle değil halbuki. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in yasakladığı hususlardan bir tanesi gıybet ve iftira. Bakın bunlar kul hakkı, tamamen kul hakkı. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Hucurat suresinde gıybet yapmak neye benzetilmiş biliyor musunuz? Siz biliyorsunuzdur.
Biliyorum ama siz söyleyin. Ben de rahmetli Yusuf hocamdan öğrenmiştim.
Bakın, bak Hucurat suresi aynı zamanda bir ahlak suresidir.
Evet.
Nasıl davranmamız gerektiğinin, nerede nasıl hareket etmemiz gerektiğinin kodlarını, iyi bir cemiyet oluşturmak, iyi bir toplumsal yapı oluşturmak, insanlarla,
Hatta getirebilirsek ekrana da getirelim Hucurat Suresinin manasını getirelim.
tabii mesela gıybetle alakalı kısmını getirebilir arkadaşlarımız.
Okumayanlar varsa da okusunlar. Evet. Ahlakla ilgili çok ciddi bir yol haritası.
Tabii müthiş. Bakın orada Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de gıybet yapmayı neye benzetiyor? Çok iğrenç.
Evet. Ölü eti.
Ölü kardeşinin etini yemeye benzetiyor.
Ay.
Ve ayet şöyle bitiyor. Tiksindiniz değil mi diyor. İğrendiniz değil mi diyor.
Düşünsenize çiğ ve kardeşinin etini yiyorsun.
Biz çiğ normal eti yiyemeyiz. Normal et getirseler çiğ et ben yiyemem pişmeden. Sen bırak onu, bir insan eti yiyeceksin. Allah bu kadar iğrenç diyor bu yaptığınız iş diyor. Bu kadar pis diyor.
Hadi mesela adam diyor ki ya hocam diyor ben gerçekleri konuşuyorum ama diyor. Kardeşim gerçekleri konuşuyorsun zaten onun adı gıybet. Eğer gerçekleri konuşmuyorsan onun adı iftira.
Dedikodu. İftira doğru.
İftiranın Kur'an'daki cezası ne? Bakın iftiranın Kur'an'da verilmiş bir cezası var. 80 sopa. Bence az bile.
Az bile bence hocam.
Niye? Çünkü bir iftira, Allah muhafaza, bana birisi iftira atsa ve ben bu iftiranın altında ezilsem ben moral olarak biterim.
Tabii. Çok çok kötü bir şey bu.
İftiraya uğrayıp da Allah muhafaza intihar edenler var ya.
Benim başıma gelmişti ya hocam öyle bir şey. Biz mesela ekranda bir sosyal deney yapmıştık bir psikologla beraber.
Evet.
Yayında mesela ama ekip kurgulamış yani benim kendi ekibim kurgulamış bunu.
Evet.
Yayında iftiraya uğrayan insan nasıl olur? Bana bir şey söylüyorlar.
Ha buyur.
Ben de böyle kalıyorum. Kadın diyor ki işte sizsiniz diyor.
Evet.
Siz ne biçim konuşuyorsunuz, o ben değilim falan diyor. O var ya, inanılmaz bir şey ya, inanılmaz bir duygu gitti.
Ya. Hayatından hayat gitti değil mi?
Şimdi Hucurat Suresi ekranda. Bu ne dedik bu sure için? Ahlak için bir yol haritası.
Tabii.
Ne diyor? Size gelen haberi önce bir araştırın diyor.
Heh.
Yani hani sizin kocanız televizyondaki ünlüleri dedikodusunu yapıyormuş ya.
Ne yapıyoruz biz? Değil mi? Evet.
Ne kadar doğru televizyonda duyduğun?
Ya ünlü dediğinde o da bizim gibi bir insan ya. Yani o başka bir şey mi yiyor? O da 9 aylık. O da uyuyor. O da ihtiyaçları var.
Onun da çoluğu çocuğu var.
Yani bu kadar da bunları böyle şey yapmayın gözünüzde. Hani normal hepimiz kardeşiz yani nihayetinde değil mi? Siz onu şey mi zannediyorsunuz böyle ulaşılmaz bir şey? Ya o da hasta oluyor. Onun da ihtiyaçları var. Onun da kederleri var, üzüntüleri var. Hani bazen insanların yüzüne gülüyor insanlar palyaço gibi. Hani öyle bir hikaye var ya. Palyaço böyle çocukları eğlendiriyor, güldürüyor ama halbuki hep gözünde yaş var.
Tabii. Hep gözünde bir yaş var.
Halbuki adam dertliymiş palyaço.
Zaten palyaçonun suratına da bakın şeyde, o çizimlerde bir yanı gülüp bir yanı ağlıyor yani.
Değil mi?
Şimdi Hucurat Suresine geri dönersek diyorsunuz ki, diyor ki surede insanların arasını adaletle düzeltin.
Tabii. Yani mesela iki kardeşiniz küs. Sen bir tarafı tutma. Adil ol. İki tarafa da eşit mesafede ol ve onları barıştır. Sen tarafkirlik yapma. Mesela biri zengin, biri fakir. Sen diyorsun ki şu zengini tutayım da beni de görsün. Bunu yapma diyor.
Çıkarları doğrultusunda hareket etme.
Garibanı da tut. Hep zengini tutma. Biraz da garibanı destekle.
Şimdi bu da çok güzel. Birbirinizle alay etmeyin diyor Hucurat Suresinde.
Değil mi? Ya alay etmeyin diyor. Mesela Allah muhafaza şekli olarak, bedeni olarak. Vay efendim işte kısa boylu da, yok şöyle çok kilolu da, yok burnu uzun da, yok kulağı şöyle de. Ya bunu deme kardeşim.
Zayıf da, saçı kelde, saçı dökülmüş de.
Bunun elinde mi bu zavallının? Bir insanın boyu kendi elinde mi Allah'ını severseniz? Burnunun şekli şemaili kendi elinde mi? Siparişle mi geldik biz dünyaya? Cenab-ı Allah böyle gönderdi işte.
Yani bir insanı sen niye bu kadar şey yapıyorsun?
Sen aslında beni değil, Allah'ın yarattığını eleştiriyorsun.
Değil mi? Öyle bir şey var.
Dolayısıyla sen Allah'ı eleştiriyorsun.
Öyle bir şey var. Karadenizli bir ustayla dalga geçiyorlarmış. Ustanın burnu biraz böyle şey, Karadeniz burnu yani. Bakmış olacak gibi değil. En sonunda demiş ki ya siz demiş ne yapaysınız demiş ya. Ustasını mı beğenmediniz demiş ya.
Ne güzel söylemiş, ağzına sağlık.
Ustasını mı beğenmediniz bu burnumun demiş. Bunun ustası Allah demiş ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapaysınız siz demiş ya. Ya tabii selam olsun.
Karadeniz'e de selam olsun buradan. Birbirinizi ayıplamayın diyor Hucurat Suresi. En çok yaptığımız şeylerden bir tanesi.
Ya yani birbirinizin ayıbını araştırmayın, ayıplamayın.
Ayıplamak
Çünkü ayıbını araştırdığın, kınadığın şey başına geliyor.
geliyor.
Yani gülme komşuna gelir başına. Mesela bazen böyle insanlar var. Hemen böyle ayıplama, eksik arama. Yarın kendi başına gelince beni karıştırma diyor.
Tabii.
Ne demek seni karıştırma? İşte bak sen de yapıyorsun.
Şu lakap takma işi de çok fena değil mi? Birbirimize lakap takıyoruz.
Tabii, tabii.
Ama Anadolu'da çok var biliyor musunuz? Ama oradaki galiba buradaki kastedilen lakap Anadolu'da takılan o lakap gibi değil herhalde.
Lakap. Şimdi lakap şöyle bak Nur Hanım. Eğer bir insan lakabından memnunsa, yani bir lakap takıldı mesela ona, ne denildi işte diyelim ki
Ne denir mesela? Bilinen, benim de aklıma gelmedi.
güzel bir söz söyleyelim. Mesela işte ne, aklıma da gelmiyor şimdi.
Ay benim de aklıma gelmiyor lakapla.
Yani böyle
Anadolu'da çok takılan lakaplar vardır.
yani yiğit diyelim, yiğit adam diyelim.
Aa, bu güzel hocam, bu lakap değil ki Yiğit.
Ya.
Hocam siz de benden beter çıktınız <laughs> vallahi. Hani ben iyi niyetliyim, hocam benden daha iyi niyetli.
Evet.
Arkadaşlar reji yok mu bildiğiniz lakap, söyleyin bize ya da seyirci yazsın bana.
Evet. Evet, ay parçası diyelim.
Hocam bunlar iyi ya. <laughs> Kötü lakaplar neler mesela? Ya da sıklıkla söylenen.
Yani şimdi şöyle bak. Mesela öyle bir lakap taktınız ki ben şimdi burada
Bakayım seyirci ne yazıyor, ben de seyirciye bakacağım.
ben söyleyeyim mesela, tam olumsuzunu söyleyeyim. Ya bu olacak iş mi bilmiyorum ama bir Müslümana gavur usta diyorlar.
Doğru.
Ya sen bir Müslümana nasıl gavur usta? Ya niye bu lakabı takıyor biliyor musun?
Ya da Gavur Ali diyor mesela.
Sordum ben. Ya işte biraz gaddar da, biraz merhametsiz de, biraz acımaz da.
Doğru.
Yani bunun için bu ismi koyduk. Koyamazsın kardeşim. Yani böyle bir Müslüman kişiye bu lakabı takamazsın. O zaman gaddar de. Yani acımasız de. Gavur deme. Yani bu türdeki insanların işittiğinde rencide olacağı lakapları takma. Ama onure olacağı, mutlu olacağı, gurur duyacağı, yani böyle işte
Dombini Ali mesela. Tipi tip Ayşe. <laughs> Öyle şeyler var ya.
yani işte gibi böyle şeyler yapmayın diyor Kur'an-ı Kerim.
Farah Hanım da yazmış bize. Bizim köyde de derler diyor tipi tip diye.
Evet.
Allah muhafaza. Ondan sonra bakın en mühimi 6. madde Nur Hanım. Zandan sakının diyor.
Zan. Ha.
Zan ne demek? Ben öyle zannediyorum ki o yapmıştır. O yapar. Senin zannın Kur'an-ı Kerim'e göre İsra suresi Estağfirullah. İnne zanne la yuni minel hakkı şey'e. Zan gerçek namına hiçbir şey ifade etmez diyor.
Bir de ben öyle zannediyorum yapar ne demek?
Ne demek?
Sen kimsin?
Hiç. Yani sen bir otorite misin? Yani bu bakın zanla hareket edilmez. Zanla hüküm verilmez. Mahkeme bile zanla hüküm veriyor mu? Vermez.
Bir delil gerekiyor değil mi?
Mesela tabii mahkeme delille verir, şahitle verir. Birisi geldi mahkemeye, dedi ki işte ben bu köyü tanırım, uzaktan bilirim. Bu köylüler yapar. Hoppala, köyün hepsini suçlu saydı.
Hocam bir de bir şahit de yetmiyor. Tıpkı İslamiyet'te şey değil mi? Hani üç şahit lazım.
Evet tabii. 3 şahit lazım, 2 şahit lazım yerine göre.
Hani görüyorsun, duyuyorsun, biliyorsun ama bu bile yeterli değil.
Tabii, tabii.
Yanına şahit lazım.
Değil, evet. Yani
Çünkü bir olay yaşanmış. Mesela o olaya 15 kişi o olayı anlatsınlar istemişler. Yaşanılan olayı 15 kişi farklı şekilde anlatmış.
buyur.
Buyurun şimdi orada biri zannını katarak olayı değerlendirsin.
Hangisi doğru?
Hangisi doğru?
Değil mi? Şimdi mesela bak birbirinizin kusurunu araştırmayın diyor. Bizde maşallah böyle kusur araştırma, başkasının muhasebesini tutma.
Çok.
Mesela bak yine İsra suresi, kıyamet gününde diyor İkra kitabek kefa binefsikel yevme aleyke hasibe. Herkesin diyor amel defteri önüne konacak.
Hı hı.
Denecek ki aa işte kitabını oku. Sana o gün diyor yaptığın ettiğin her şeyi ortaya dökme açısından nefsin yeter diyor. Kendi nefsinin yaptıkları sana yeter diyor. Orada bak kendi kitabını oku diyor. Komşunun kitabını oku demiyor.
Tabii.
Arkadaşının kitabını oku demiyor. Herkes kendinden mesul olacak diyor. Son madde, 8. madde, esas konumuz oradan girdik bu Hucurat suresine. Birbirinizi gıybet etmeyin. Ne oldu? Yani hatta bazen böyle hani şey vardır ya, dumansız hava sahası. Ne güzel bir ifade değil mi?
Çok.
Yani orada şey içilmiyor. Ya da işte başka bir temiz hava sahası. Birisi yazdırmış geçenlerde gördüm. Caminin çay içme yerleri var ya. Orada da gıybet yapılıyor. Adam da bakmış olacak gibi değil. Adam camiye geliyor. Caminin o çay içme yerine oturuyor. Orada hocanın kuyusunu kazıyor. Dernek başkanının kuyusunu kazıyor. Siyasetten işte hükümetler kuruluyor, hükümetler yıkılıyor, bakanlık atamaları yapılıyor orada. Tabii hayatı namazdan önce sonra.
Namaz kıldıktan sonra mı? Önce Allah Allah.
İşte mahalle muhtarının dedikodusu yapılıyor.
En sonunda oradaki yazmış, gıybetsiz hava sahasına hoş geldiniz.
İyi yazmış. Ellerine sağlık.
Burada gıybet yapmak yasaktır demiş. Gıybet yapacaksanız yallah. Nerede yap?
Bari camide yapma ya.
Yani caminin çay içme yeri burası da. Hani orada dinlenme yeri var ya.
Olsun hocam. Olsun ama yani neticede az sonra ibadete gideceksin ya da ibadetten çıktın.
Ya Nur Hanım, alışmış adama her yer yani şey. Adam alışmış ya, duramıyor. Camiye gelse caminin içinde de yapıyor.
Allah bizi bunlardan korusun o zaman.
Yani bakın bu mesela şimdi biz Müslümanız elhamdülillah.
Elhamdülillah, evet.
Bu Allah'ın emirleri bizim baş tacımız. Cenab-ı Allah bunları boşuna mı söylüyor? Bunlar hepimiz için faydalı şeyler değil mi? Mesela bak birinci şey, size gelen haberi araştırın diyor. Şimdi mesela adam bir haber duydu.
Hı hı.
O haberle beraber kızdı, öfkelendi, gitti cezalandırdı. Allah diyor ki bir dakika diyor, yanlış yaptın diyor.
Tabii.
Önce bir araştır diyor. Hatta ayet şu şekilde. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikum binebe'in fetebeyyenu. Ey müminler diyor, size bir günahkar, bir fasık haber getirirse onu hemen kabul etmeyin, önce bir araştırın diyor.
Ya.